Merhaba Cimbom'un fedakar taraftarları. Bugün sizlere Galatasaray'dan bomba bir gelişme ile geldik. Arap Şeyhi'nin Galatasaray'a katılmasıyla birlikte saf yarışı artık bambaşka bir hal aldı. Peki bu şeyh kimdir ve bu ne anlama geliyor? Gelin birlikte inceleyelim. Son günlerde kulislerde dolaşan dedikodular, Galatasaray camiasında heyecan ve merak uyandırdı. Arap Şeyhi, Suudi Arabistan'ın önde gelen iş insanlarından biri olan ve spor yatırımlarıyla tanınan Şeyh Abdullah Al-Fahad. Kulübün safına katılma isteği, herkesin dilinde. Bu hareket, sadece finansal olarak değil, aynı zamanda takımın geleceği açısından da büyük önem taşıyor. Şeyh Abdullah, Galatasaray'ı dünya futbolunun zirvesine taşımak için kolları sıvadı. Peki, bu yeni yatırımın arkasındaki nedenler neler? İlk olarak, bu gelişmenin Galatasaray'ın mali yapısını nasıl etkileyebileceğine bakalım. Bildiğiniz gibi, son yıllarda mali sıkıntılarla boğuşan bir kulüp haline geldik. Ancak, Arap Şeyhi'nin desteği, bu sorunları aşmamıza yardımcı olabilir. Yatırımlar, yeni oyuncuların transfer edilmesi, altyapının güçlendirilmesi ve kulübün genel finansal sağlığının iyileştirilmesi anlamına geliyor. Bu durum, taraftarların da uzun zamandır beklediği bir umut ışığı. Şimdi, bu yeni yatırımın oyun stratejisi üzerindeki etkilerine geçelim. Galatasaray, son dönemlerde sahada istediği performansı sergileyemedi. Ancak, Arap Şeyhi'nin katılımıyla birlikte, teknik direktörümüzün elindeki kadro derinliği artacak. Yıldız oyuncuların transfer edilmesi, takımın oyun yapısını değiştirebilir. Hem ligde hem de Avrupa'da daha rekabetçi bir Galatasaray demek. Taraftarlar olarak bizler için bu durum oldukça heyecan verici. Sahada daha güçlü bir Galatasaray izlemek, hepimizin en büyük hayali. Peki, bu gelişmeler ışığında sizler ne düşünüyorsunuz? Bu yeni yatırım, Galatasaray'ı zirveye taşır mı? Yorumlarınızı mutlaka bizimle paylaşın. Unutmayın, Galatasaray taraftarı olmak sadece bir takım desteklemek değil, aynı zamanda bu büyük camianın bir parçası olmaktır. Şimdi, yeni gelişmelerle birlikte Galatasaray'ın geleceği hakkında daha fazla bilgi vermeye devam edeceğiz. Bu yüzden, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Galatasaray için her zaman en iyisini istiyoruz ve bu yeni dönemde neler olacağını merakla bekliyoruz. Son olarak, bu yeni yatırımın sonucunun ne olacağı konusunda hala bir belirsizlik var. Arap Şeyhi'nin bu hamlesi, Galatasaray'ın tarihine damga vuracak mı? Gelecek günlerde hep birlikte göreceğiz. Cimbom'un sadık taraftarları, sizin görüşlerinizi bekliyoruz.
Galatasaray'ın geleceği hakkında düşündüklerinizi bizimle paylaşın. Her şeyden önce, Galatasaray için en iyisini umarak, bu yeni döneme hazırlanmalıyız. Unutmayın, bu sadece bir başlangıç. Daha fazlası için bizleri takipte kalın. Şimdi, sizleri yeni gelişmelerle baş başa bırakıyoruz. Cimbom, her zaman en iyisi. Sevgili Cimbomlu taraftarlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün, Galatasaray'ın sahasında yaşanan heyecan verici gelişmeler hakkında konuşacağız. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Son bölümde, Arap Şeyhi'nin Galatasaray'a katılımı ile birlikte kulüpteki yeniliklerden bahsettik. Şimdi, bu yeni yatırımın taktiksel etkilerine bir göz atalım. Peki, bu değişiklikler Galatasaray'ın oyun stratejisini nasıl etkileyecek? Bu sorunun yanıtını birlikte arayalım. Yeni şeyhin gelişi, sadece finansal bir destek değil, aynı zamanda Galatasaray'ın oyun anlayışını da değiştirebilir. Şimdi, takımın mevcut durumu ve bu yeni stratejinin potansiyel etkileri üzerinde biraz daha derinlemesine düşünelim. Sonuçta, Galatasaray sadece sahada değil, sahaya yansıyan stratejilerde de güçlü bir konumda olmalı. Galatasaray, son haftalarda gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Ancak, bu yeni yatırımın katılması, teknik direktörün elindeki seçenekleri artırabilir. Özellikle, takımın hücum hattında yapılacak değişiklikler, Galatasaray'ın daha dinamik bir oyun oynamasına olanak tanıyabilir. Düşünsenize, daha hızlı ve etkili bir atak hattı ile rakiplere karşı nasıl bir üstünlük sağlayabileceğimizi. Yatırımın etkisi, sadece yeni oyuncuların alınmasıyla sınırlı kalmayabilir. Belki de mevcut oyuncuların gelişimine de katkı sağlayacak. Genç yetenekler, yeni bir rekabet ortamında kendilerini gösterme fırsatı bulabilirler. Bu, Galatasaray'ın geleceği için umut verici bir durum. Ancak, bu tür değişikliklerin nasıl yönetileceği de oldukça önemli. Taraftarlarımızın bu konuda endişeleri olabilir. Peki, yeni sistemde eski oyuncuların yerini koruyup koruyamayacakları sorusu kafaları kurcalıyor. Bunun yanı sıra, Galatasaray'ın oyun tarzında da önemli değişiklikler olabilir. Yeni yatırım, belki de daha ofansif bir oyun anlayışını getirebilir. Galatasaray, geçmişteki en büyük başarılarını ofansif futbol anlayışı ile elde etmişti. Bu tür bir dönüş, hem taraftarları hem de oyuncuları yeniden motive edebilir. Takımın eski ruhunu yeniden kazanması, tribünlerdeki coşkuyu da artıracaktır. Şimdi, bu yeni stratejinin olası sonuçlarını düşünelim.
Eğer Galatasaray, daha dinamik ve ofansif bir oyun sergilemeye başlarsa, ligdeki diğer takımlar üzerinde baskı kurma şansı artar. Sadece puan tablosundaki yerimizi değil, aynı zamanda takımın genel moralini de yükseltebilir. Taraftarlar, takımın sahada nasıl bir performans sergilendiğini görmek için sabırsızlanıyor. Sizce bu yeni sistem, Galatasaray'ı zirveye taşıyabilir mi? Unutmayalım ki, her yeni değişiklik beraberinde bazı zorluklar da getirir. Takım içindeki uyum ve sinerji, yeni stratejinin başarılı olmasında kritik bir rol oynayacak. Ayrıca, teknik ekibin bu değişiklikleri nasıl yöneteceği de önemli. Takımın ruhunu koruyarak yeniliklere açık olmak, Galatasaray'ın geleceği için hayati bir öneme sahip. Şimdi, bu yeni yatırımın Galatasaray'ın oyun stratejisine nasıl yansıyacağını düşünerek, ilerleyen günlerde neler olabileceğine dair tahminlerinizi paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu heyecan dolu değişimler, Galatasaray'ı nereye taşıyacak? Kısa bir ara verelim, çünkü gelecek bölümde piyasa analizi yapacağız ve futbol dünyasındaki yatırım trendlerini inceleyeceğiz. Galatasaray'ın geleceği için bu değişikliklerin ne anlama geldiğini birlikte keşfedeceğiz. Sevgili Cimbom taraftarları, bugün yine heyecan dolu bir konuyla karşınızdayız. Galatasaray, Arap Şeyhi'nin saf yarışıyla ilgili yeni bir gelişme yaşadı ve bu durum, futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. Peki, bu yatırımlar Galatasaray'ı nasıl etkileyecek? Hep birlikte inceleyelim. Arap Şeyhi Galatasaray'ın safına girmesiyle birlikte, futbol pazarındaki yatırım trendlerine bir göz atalım. Son yıllarda, özellikle Orta Doğu yatırımcılarının Avrupa futboluna olan ilgisi artmış durumda. Bu durum, yalnızca finansal destek sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda kulüplerin marka değerlerini de yükseltiyor. Galatasaray, bu yeni gelişmeyle birlikte, geçmişteki büyük transfer politikalarını yeniden canlandırma fırsatı yakalayabilir. Hatırlarsanız, iki binli yılların başında yapılan büyük yatırımlar, Galatasaray'ı Avrupa'nın en üst seviyelerine taşıdı. Şimdi ise tekrar bir dönüm noktasıyla karşı karşıyayız. Arap yatırımcıların sadece Galatasaray değil, birçok Avrupa kulübüne yaptığı yatırımlar dikkat çekiyor. Bu durum, yalnızca kulüplerin mali durumlarını güçlendirmekte kalmıyor, aynı zamanda futbolun kaderini de değiştirebiliyor. Galatasaray, bu yeni yatırımcıyla birlikte, daha güçlü bir kadro oluşturma ve Avrupa'da ses getirme şansına sahip olabilir. Ancak, bu durumun beraberinde getireceği sorular da var. Yatırımcıların beklentileri, kulübün geleceğini nasıl şekillendirecek? Taraftarların bu duruma tepkisi ne olacak? Taraftarların heyecanı ve beklentileri, bu yeni yatırımın Galatasaray üzerindeki etkilerini daha da derinleştiriyor.
Yatırımcıların, özellikle genç yeteneklere yönelmesi, Galatasaray'ın geleceği açısından oldukça önemli. Bu yeni trend, kulübün altyapısını güçlendirmesi ve genç oyuncularla dolu bir kadro oluşturmasını sağlayabilir. Galatasaray, daha önce de genç yetenekleri keşfederek büyük başarılar elde etti. Hatırlayın, Arda Turan, Okan Buruk gibi isimler, Galatasaray'ın altyapısından çıktı ve Avrupa'nın en büyük liglerinde boy gösterdi. Şimdi ise bu yatırımcıların desteğiyle yine benzer bir modeli hayata geçirme şansı var. Ancak bu süreçte dikkat edilmesi gereken en önemli nokta, genç oyunculara yeterince şans verilmesi ve kadroda denge sağlanması. Ayrıca Galatasaray'ın Arap Şeyhi ile olan bu yeni ilişkisi, kulübün uluslararası arenada daha fazla tanınmasına ve sponsor bulma konusunda avantaj elde etmesine de zemin hazırlayabilir. Taraftarlar arasında büyük bir heyecan yaratan bu durum, Galatasaray'ın global pazardaki yerini güçlendirebilir. Ancak bu noktada şunu sormak gerekiyor, gerçekten bu yatırımcılarla gelen değişiklikler, Galatasaray'ın karakterini ve futbol anlayışını tehdit edebilir mi? Yoksa bu durum, kulübün tarihsel değerlerine katkıda mı bulunacak? Galatasaray, her zaman cesur adımlar atmış bir kulüp oldu. Şimdi ise bu yeni yatırımcılarla birlikte daha büyük hedeflere ulaşma şansı var. Ancak bu süreçte taraftarların destekleri ve beklentileri de oldukça önemli. Yatırımların uzun vadeli başarısı, yalnızca finansal destekle değil, aynı zamanda taraftarların inancı ve bağlılığı ile şekillenecek. Sonuçta Galatasaray sadece bir futbol takımı değil, aynı zamanda büyük bir aile. Şimdi, bu yatırımların Galatasaray için ne anlama geldiği konusunda sizin düşüncelerinizi merak ediyoruz. Sizce, bu yeni gelişmeler Galatasaray'ı daha güçlü bir geleceğe taşıyabilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgili Galatasaray taraftarları, tekrar merhaba. Bugün, Galatasaray tarihindeki önemli değişimlere ve Arap yatırımlarının kulübe olan etkilerine odaklanacağız. Hazırsanız, bu tarihi yolculuğa birlikte çıkalım. Galatasaray, bin dokuz yüz beş yılında kurulduğundan bu yana birçok dönüm noktasına tanıklık etti. Kulüp, sadece futbol alanında değil, sosyal ve kültürel etkinliklerde de öncü bir rol üstlendi. Ancak son yıllarda, özellikle Arap yatırımlarıyla birlikte, kulüp yapısında ciddi değişimler gözlemleniyor. Bu değişim, yalnızca finansal destekte kalmayıp, kulüp kültürü ve taraftar ilişkileri üzerinde de derin etkiler yaratıyor. Arap yatırımcıların Galatasaray'a olan ilgisi, birçok açıdan tartışılıyor. Bir yandan kulübün finansal olarak güçlenmesi, diğer yandan ise bu tür yatırımların getirdiği kültürel değişim. Galatasaray, Avrupa'da ve dünya genelinde tanınan bir marka haline geldi.
Bu bağlamda, Arap Şeyhi'nin katılımı, Galatasaray'ın uluslararası alandaki etkisini artırabilir. Ancak bu durum, bazı taraftarlar arasında endişe yaratıyor. Kulüp kültürünün değişmesi, futbolun özünden uzaklaşma korkusu taşınıyor. Tarihsel bağlamda, Galatasaray daha önce de yabancı yatırımcıların kulübe katıldığı dönemler yaşadı. Ancak bu yatırımlar, çoğu zaman kısa vadeli başarılar getirse de, uzun vadede sürdürülebilir olmadı. Bu nedenle, Arap Şeyhi'nin yatırımlarının nasıl bir yol çizeceği merak konusu. Eğer kulüp, bu yatırımları doğru yönetebilirse, futbol takımının yanı sıra altyapı ve genç yetenekler için de büyük fırsatlar doğabilir. Arap yatırımlarının Galatasaray üzerindeki etkilerini değerlendirirken, geçmişte yaşananları hatırlamak önemli. iki binli yılların başında kulüp yabancı yatırımcıların ilgisini çekmişti. Ancak bu süreçte yaşanan sorunlar, kulübün uzun vadeli hedeflerine ulaşmasını engelledi. Şimdi, Arap Şeyhi'nin katılımıyla birlikte, geçmişteki hatalardan ders alarak daha sağlam adımlar atılabilir mi? İşte bu, hepimizin merak ettiği bir soru. Galatasaray taraftarları olarak, bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce Arap Şeyhi'nin katılımı, kulübün geleceğinde nasıl bir rol oynayacak? Bu değişim, Galatasaray'ı daha güçlü bir konuma getirir mi, yoksa geçmişteki hataları tekrar eder mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sonuç olarak, Galatasaray'daki bu dönemsel değişimler, sadece finansal bir yatırım değil, aynı zamanda kulübün kültürel yapısını ve geleceğini de şekillendirecek bir süreç. Arap Şeyhi'nin sahaya inmesi, Galatasaray için önemli bir dönüm noktası olabilir. Şimdi gözler, bu değişimlerin nasıl bir etki yaratacağına çevrildi. Gelecek bölümlerde daha fazlasını ele alacağız. Şimdilik burada bırakalım, her şeyin henüz başındayız. Unutmayın, Galatasaray'ın geleceği için hep birlikte düşünmeliyiz. Sizce bu yatırımlar, Cimbom'u nasıl etkileyecek? Bekleyip göreceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgili Galatasaray taraftarları, işte karşınızdayız. Bugün, Arap Şeyhi'nin Galatasaray'daki saf yarışına katılmasını masaya yatıracağız. Bu durum, sadece kulübümüzü değil, tüm futbol dünyasını sarstı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın, çünkü bu heyecan dolu yolculuğa birlikte çıkacağız. Geleceğe dair umutlar ve belirsizlikler arasında gidip gelirken, Arap Şeyhi'nin Galatasaray'a olan ilgisi, sadece bir yatırım değil, aynı zamanda bir dönüm noktası. Hatırlarsınız, önceki bölümlerde bu konunun kulübün tarihine nasıl bir etki yapabileceğini ve taraftarlarımızın bu durumu nasıl değerlendirdiğini konuşmuştuk. Şimdi ise, bu değişimin gelecekteki yansımalarını keşfetme zamanı.
Arap Şeyhi'nin Galatasaray'a olan ilgisi, kulübümüzün uluslararası arenada daha da güçlenmesini sağlayabilir. Ancak bunun getireceği zorluklar da var. Taraftarlarımız, bu yeni dönemin nasıl şekilleneceği konusunda endişeli. Geçmişte yaşanan bazı sorunlar, kulübün profesyonel yapısını tehlikeye atmıştı. Şimdi, bu yeni yatırımlarla beraber, kulübün nasıl bir dönüşüm geçireceği merak konusu. Bir yandan, bu gelişmeler Galatasaray'ı daha rekabetçi bir konuma taşıyabilir. Ancak öte yandan, taraftarlarımızın bu sürece nasıl tepki vereceği kritik bir nokta. Kulübün ruhunu ve değerlerini korumak, yeni yatırımların da önünde duruyor. Zira Galatasaray, sadece bir spor kulübü değil, aynı zamanda bir aile. Bu aile içinde herkesin sesi önemli. Gelecek perspektiflerinde dikkat çekici bir konuda, Arap Şeyhi'nin Galatasaray'a getirebileceği yenilikler. İleri düzeydeki yatırımlar, altyapıya ve genç yeteneklere yönelimi artırabilir. Bu durum, hem Galatasaray'ın geleceğini sağlamlaştırır, hem de Türk futboluna katkı sunar. Ancak bu noktada, kulübümüzün geçmişine ve kültürüne olan bağlılığımızı unutmamalıyız. Taraftarlar olarak, bizler her zaman kulübümüzün yanındayız. Ancak, bu yeni dönemde Arap Şeyhi'nin yönlendirmeleri ve kararları, Galatasaray'ın geleceğini nasıl şekillendirecek? Bu sorular, hepimizin aklında. Taraftarlarımız arasında büyük bir heyecan var ama aynı zamanda bir endişe. Galatasaray'ımızı nasıl bir gelecek bekliyor? Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca, taraftarlarımızın görüşleri, kulübümüzün geleceğini belirlemede kritik bir rol oynayacak. Sosyal medyada ve stadyumda yapılan tartışmalar, bu yeni dönemin nasıl şekilleneceği konusunda önemli ipuçları sunuyor. Taraftarlarımız, geçmişte yaşanan olumsuz deneyimlerden ders alarak, bu yeni dönemde daha dikkatli ve bilinçli bir yaklaşım sergilemek istiyor. Sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de büyük bir fırsat olabilir. Son olarak, bu durumun Galatasaray için yarattığı fırsatları ve tehditleri dikkatle izlemek gerekiyor. Kulübümüzün geçmişinde yaşanan zorlukları aşmak, ancak bu yeni dönemin getireceği değişimle mümkün olabilir. Arap Şeyhi'nin etkisi, belki de Galatasaray'ı beklenmedik bir başarıya götürebilir. Ancak unutmayalım ki, bu süreçte taraftarlarımızın sesi her zaman önemli olacak. Bütün bu gelişmeler ışığında, Galatasaray'ı bekleyen yeni bir dönem var. Sizlerin destekleriyle, bu yeni yolculuğa birlikte çıkacağız.
Gelecekte neler olacağını tahmin etmek zor ama bildiğimiz bir şey var: Galatasaray, her zaman kazanan bir kulüp olacaktır. Unutmayın, bu yolculukta siz de yer alıyorsunuz. Abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Galatasaray'la dolu bir gelecek bizi bekliyor.